Diyorsun. Şimdi sen onu muayene edeceksin ya, sakin. Şu elinle iki gözünü kapatırsın. Bak şöyle ben göstereyim. Kapattım, bana bıraktı. Yok. Tamam mı? Hadi sıra sende, muayene et bakalım. Bir şey yapmayacak. İki gözünü kapat sadece. Görmesin seni. Sana teslim olsun. Tamam. Sonra arkasına bakıyorsun. Burası temiz diyorsun. Boşaltın normal. Tam gagasına bakıyorsun normal. Şu iki gözünü kapat. Hadi bakalım veteriner bey. Ben koyuyorum, tekrar muayene sende. Buyurunuz. Evet, harika. <laughs> Çok güzel. Evet, gözlerimizi kapatalım. Sana teslim olsun.
Yatır oğlum kuşu. Ha, ha, evet öyle.
Heh, evet, harika. İşte bu kadar. Baktık. Bak burada seni tutuyor. Tamam. Gözlerini kapamayı bırakma. Unutma. İki elinle. Şöyle. Şu elinle muayene edeceksin. Bu iki elinle gözleri kap. Şimdi oldu. Tamam. Evet. Aferin sana. Aferin hocam. Zapturapt çok önemli. Atı da muayene eder. Diğerini de muayene edelim.
Yok kızım gel.
O birazcık daha hissiyat az, değil mi? Anladık mı hocam? Tamam mıdır? Koyabiliriz. <laughs>